Merhaba, Galatasaray'ın tutkulu taraftarları. Takımımızın yeni gelişmelerinde bir dalışa hazır mısınız? Ancak başlamadan önce biliyorsunuz değil mi? Kanala abone olmayı unutmayın ve sevdiğimiz kulübümüzde neler olduğunu kaçırmamak için bir beğeni bırakın. Galatasaray'ın Süper Lig'deki ilk haftasında Hatayspor'u iki bir mağlup ettiği maç sonrası Mauro Icardi, takımın performansına dair dikkat çekici açıklamalarda bulundu. Arjantinli forvet, maçın zorlu geçtiğini ve ilk yarıda gol atamamış olmanın işlerini zorlaştırdığını belirtti. Sıcak hava ve bir mağlubiyetin ardından bu maça çıkmanın kendilerine büyük bir değişim ihtiyacı hissettirdiğini ifade etti. Sezona beşinci yıldızı hedefleyerek başladıklarını vurgulayan Icardi, bireysel olarak iki yıl üst üste şampiyonluk yaşadığını ancak bu yılda başarılı olmayı umduğunu söyledi. Batshuayi'nin takım için önemli olduğunu ve antrenmanlardaki yüksek performansının devamını beklediğini belirten Icardi, nihayetinde en büyük hedeflerinin maçları kazanmak olduğunu sözlerine ekledi. Son günlerde futbol dünyasında heyecan verici bir söylenti dolaşıyor, Galatasaray'ın Alman kaleci Manuel Neuer'i transfer etmek için girişimlerde bulunduğu iddia ediliyor. Dünyanın en iyi kalecilerinden biri olarak kabul edilen Neuer'in, Bayern Münih'teki başarılı kariyerinden sonra Galatasaray'a katılması, futbol severler arasında büyük bir merak uyandırdı. Neuer'in hızlı refleksler, mükemmel top dağıtımı ve oyundaki liderliği, sarı kırmızılı ekip için büyük bir katkı sağlayabilir. Bu transfer söylentisi, Galatasaray taraftarlarının heyecanını artırırken, Türk futbolu için de büyük bir adım anlamına gelebilir. Neuer'in Galatasaray'a katılması, sadece takımın savunma hattını güçlendirmekle kalmayacak, aynı zamanda Avrupa arenasındaki iddialarını da pekiştirebilir. Detayların netleşmesi beklenirken, bu olasılık futbol dünyasında büyük yankı uyandırıyor. Manuel Neuer'in sadece mükemmel bir kaleci değil, aynı zamanda güçlü bir lider olduğu da biliniyor. Alçakgönüllü tavrı, takım arkadaşlarına olan desteği ve saha içindeki karizması, Galatasaray için büyük bir avantaj olabilir. Neuer'in liderlik özellikleri, genç oyunculara örnek olabilecek ve takımın moralini yükseltebilecek bir etki yaratabilir. Ayrıca, onun deneyimi ve yüksek oyuna olan katkısı, Galatasaray'ın önemli şampiyonalardaki başarısını pekiştirebilir. Neuer'in profesyonel yaklaşımı ve oyun zekası, sarı kırmızılı ekip için büyük bir motivasyon kaynağı olabilir, bu da takımı hem yerel hem de uluslararası arenada daha da güçlü bir rakip haline getirebilir. Devam etmeden önce, Türk Aslanları kanalını beğenip abone olmayı unutma, her şeyden haberdar olmak için. Haydi, burada devam edelim. Manuel Neuer, iki bin yirmi bir yirmi iki ve iki bin yirmi iki yirmi üç sezonlarında Bayern Münih'te sergilediği olağanüstü performansla dikkatleri üzerine çekti. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda, zorlu maçlarda yaptığı kritik kurtarışlarla takımının başarısına önemli katkılarda bulundu.
Bir sonraki sezonda ise hem ligde hem de Avrupa'da Bayern Münih'in savunmasını güvence altına alarak birçok maçta galibiyetin mimarı oldu. Neuer'in kalede sağladığı güven, onun futbol tarihindeki yerini pekiştirdi. Eğer Neuer, Galatasaray'a transfer olursa, bu durum Türk futbolunda büyük bir heyecan yaratabilir. Onun deneyimi ve liderliği, sarı kırmızılı ekibin savunma hattını güçlendirerek, hem yerel hem de uluslararası arenada iddialı bir performans sergilemelerini sağlayabilir. Neuer'in potansiyel transferi, Galatasaray'ın büyük hedeflerine ulaşmasında ve futbol dünyasında geniş yankı uyandırmasında önemli bir rol oynayabilir. Galatasaray taraftarlarının, Manuel Neuer'in transferi hakkındaki düşünceleri büyük bir merak konusu haline geldi. Dünyaca ünlü kalecinin sarı kırmızılı formayı giymesi, takımın savunma hattında nasıl bir devrim yaratır? Neuer'in Galatasaray'a katılması durumunda, onun liderliği ve tecrübesinin takımın performansını ne kadar üst seviyeye çıkarabileceği konusunda siz neler düşünüyorsunuz? Neuer'in uluslararası arenadaki başarısı ve üst düzey kalitesi, Galatasaray'ın hedeflerine ulaşma yolunda ne gibi katkılar sağlayabilir? Taraftarların bu potansiyel transfer hakkındaki görüşleri, futbol camiasında heyecan yaratırken, Galatasaray'ın bu adımıyla ilgili beklentiler de oldukça yüksek. Sizce Neuer'in Galatasaray'daki performansı, takımın şampiyonluk yolunda ne kadar etkili olabilir? Yorumlarınızı bizimle paylaşın ve bu transferin Türk futboluna ne gibi yenilikler getirebileceği konusunda fikirlerinizi belirtin. Neuer'in gelmesiyle Galatasaray'ın şampiyonluk hayalleri ne kadar gerçek olabilir? Bu büyük transfer hamlesi hakkında düşüncelerinizi bekliyoruz. Her gün Galatasaray'ın yeniliklerini görmeye gelin. Kanala abone olun ve beğen tuşuna basın, böylece sizin beğendiğinizi biliriz. Yorumlarda ne düşündüğünüzü belirtin, bu Galatasaray için çok önemlidir. Hoşça kalın, bir sonraki videoya kadar.